Üniversite televizyon ekranlarından merhaba. Tut Nefesini programımızın yeni bölümüyle karşınızdayız. Biliyorsunuz ki günümüzde boğulma vakalarının sıkça arttığı bir dönemde yaşıyoruz. Bu sebeple doğru müdahale yapmak oldukça önemlidir. Bizler de bugün hayati bir önem taşıyan ilk yardım müdahalelerinden biri olan Heimlich manevrası hakkında konuşacağız. Bugünkü değerli konuğumuz Selçuk Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Doktor Öğretim Üyesi Sayın Fatma Hakyemez hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ediyorum. Hocam, sorularımıza başlamadan önce sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben doktor öğretim üyesi Fatma Hakyemez. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu İlk ve Acil Yardım Programı'nda öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda yaklaşık yirmi yıldır e, Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı ilk yardım eğitimlerinde de görev alıyorum.
Harika. Hocam, o zaman sorumuza ilk olarak Heimlich manevrasının kavramını tanıyarak başlayalım. Heimlich manevrası nedir? Nasıl uygulanır?
Ee, günümüzde sıklıkla Heimlich manevrası olarak bilinen e, karına bası uygulaması aslında bir e, ilk yardım müdahalesidir. E, yabancı cisimden kaynaklı bir havayolu tıkanıklığı meydana geldiğinde e, beyne giden oksijen sunumu azalmaktadır.
Hı hı.
E, hatta tamamen ortadan kaybolmaktadır. Bu nedenle e, tıkanıklığın devam etmesi durumunda kişinin solunum, dolaşım gibi yaşamsal fonksiyonları da aslında tehlikeye girmektedir. E, yabancı cisimden kaynaklı havayolu tıkanıklıkları e, acil müdahale edilmesi gereken e, konular olarak e, ele alınmaktadır. Bu nedenle e, halktan kurtarıcılar olarak tanımladığımız e, eğitim alan her bireyin e, erken e, olarak durumu saptaması, hangi durumda nasıl müdahale etmesi gerektiğini bilmesi de oldukça önemlidir.
Şimdi hocam, yabancı cisim tıkanıklığının saptanması üzerine ve uygulanabilecek yöntemin kararı aşamasından bahsettiniz ya. Bunu uygulayacağımız zaman bu karar verme aşamasında nelere dikkat etmemiz gerekmektedir?
Evet, öncelikle tıkanıklık gelişip gelişmediğini mutlaka tanılamamız gerekiyor. Yabancı cisimden kaynaklı bir tıkanıklık gelişen kişide genellikle ani olarak nefes alamama ya da bir boğuluyormuş hissi oluşmaktadır. Eğer kişi sizinle konuşabiliyor ise, bir yardım talebinde bulunabiliyor ise bizim bu durumda bir gözlem yapmamız, kişinin öksürme refleksinin olup olmadığını kontrol etmemiz, kişinin bizim verdiğimiz sorulara yanıt verip vermeme düzeyini değerlendirmemiz ve bu aşamada tıkanıklık olup olmadığına karar vermemiz gerekiyor.
Böyle bir durumda e, yabancı cisimden kaynaklı kişide bir tam havayolu tıkanıklığı meydana gelmiş ise özellikle yetişkin grubunda beş kez e, kürek kemikleri arasına sırt vuruşunun gerçekleştirilmesi, hemen e, bunu takiben beş kez Heimlich olarak adlandırılan karına bası e, uygulamasının yapılması ve e, tüm bu uygulamaların dönüşümlü olarak e, belli kriterlere göre devam ettirilmesi gerekmekte. Yani e, burada bizim asıl amacımız e, kişinin e, kişide bir havayolu tıkanıklığı olup olmadığına karar vermek ve nasıl müdahale etmemiz gerektiğini belirlemek yönünde olacak.
Peki her tıkanıklıkta müdahale gerekir mi? Bu müdahaleyi yaptığımız sırada nelere dikkat etmemiz gerekir?
Tabii ki her tıkanıklıkta belli bir müdahale protokolünün yapılması gerekiyor. Fakat havayolu tıkanıklıkları genelde kısmi tıkanıklık ya da tam tıkanıklık olarak karşımıza çıkmakta. Bu nedenle yabancı cisimden kaynaklı bir tıkanıklık gelişen kişide bazı semptomların görülmesi durumunda bizim tam tıkanıklık ya da kısmi tıkanıklık ayırdığını yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bu nedenle kısmi tıkanıklık durumunda yabancı cisimden kaynaklı bir havayolu tıkanıklığı meydana gelmiştir.
Hı hı.
Fakat e, havanın geçişine az da olsa bir miktar izin verilmektedir. E, kısmi tıkanıklığı olan e, kişiler genellikle öksürebilirler, e, nefes alıp verebilirler ve bizimle konuşabilirler. Hatta e, nefes alıp verme aşamasında ıslık sesine benzer bir ses duyulma ihtimali de e, vardır.
Hı hı.
E, kişi öksürme refleksi var ise kişide, e, sizin sorduğunuz sorulara yanıt verebiliyor ise biz burada kısmi tıkanıklığı e, düşünürüz. Kısmi tıkanıklık durumunda e, aslında müdahale yapmamak, e, yapmaktan e, daha iyi olacaktır.
Hı hı.
E, dolayısıyla var olan öksürük refleksinin devam ettirilmesine yönelik e, bir takım girişimlerde, telkinlerde bulunmamız gerekir. Öksürük refleksi hava yolunda var olan yabancı cismin atılmasına da aslında katkıda bulunacaktır.
Hı hı.
O nedenle kişiyi yalnız bırakmadan, kişi normal nefes alıp verinceye kadar öksürmeye teşvik etmek, öksürmelisin, öksürdüğün takdirde daha rahat nefes alıp vereceksin, var olan yabancı cismin atılmasına katkıda bulunacaktır bu öksürük refleksi gibi.
Hı hı.
Bu şekilde telkinlerde bulunmamız gerekiyor. Fakat kişide öksürük refleksi zayıfladıysa ya da e, hasta rahat nefes alıp veremiyorsa ve artık sizin sorduğunuz sorulara da yanıt alınamayacak bir e, düzeye gelmişse burada artık tam tıkanıklıktan bahsetmemiz gerekir. Tam tıkanıklıkta e, yabancı cisimden kaynaklı bir e, tıkanıklık var ve e, havanın geçişine de aslında bir izin e, yoktur.
Verilmiyor.
E, bu nedenle erken müdahale yapılması gerekir. Burada yapılması gereken, e, ilk müdahalemiz aslında yardım çağrısında bulunmak. E, bunlar bizim tanık olduğumuz vakalar şeklinde de karşımıza çıkabilir. Özellikle bebek gruplarında ya da çocuk gruplarında, e, yemek yerken gıdadan kaynaklı ya da bozuk para, e, küçük oyuncaklar gibi gıda dışı maddelerden kaynaklı yabancı cisim tıkanıklıklarını sıklıkla, e, havayolu tıkanıklıklarını sıklıkla, e, görebiliyoruz. Hemen, e, yanınızda birileri yok ise yardım çağrısında bulunabilirsiniz. Bunun için yüksek sesle beni duyan var mı, sesimi duyan var ise, e, yanıma gelebilir mi şeklinde ifadeleri kullanmakta fayda olacaktır. Sizin yardım çağrınıza karşılık veren, e, birileri var ise, e, bu kişiden hemen yüz on iki acil yardım çağrı numarasını aramasını, e, istememiz gerekir. E, belli durumlarda yardım çağrımıza cevap veren birileri elbette ki, e, olmayacak. Dolayısıyla burada yüz on iki yardım çağrı numarasını kendimizin, e, araması gerekiyor. E, burada da, e, dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi yardım çağrısıyla eş zamanlı, e, ilk yardım müdahalesinin başlatılması, e, gerekmekte. Dolayısıyla telefonla yüz on iki yardım numarasını aradığımızda, e, telefonun hoparlörünü açarak, e, bir taraftan sağlık direktifleri, sağlık profesyonellerinin direktiflerini dinleyerek eş zamanlı müdahaleyi de gerçekleştirebiliriz. Yetişkin grubunda, e, tam tıkanıklık olması durumunda yine, e, beş kez sırt vuruşu, beş kez, e, karına bası, e, uygulamasını belli kriterlere göre devam ettiririz.
Peki bu müdahale her yaş grubunda aynı mı uygulanır? Az önce çünkü yaş aralığından da bahsettiniz.
Evet.
Peki hangi süreyle de uygulanır bu?
Her yaş grubunda uygulamalar farklılık gösterecek. Özellikle bir sekiz yaş grubunu çocuk olarak tanımlamaktayız.
Hı hı.
sekiz yaş üstü olarak tanımlanan grup yetişkin olarak değerlendirilmekte ve bir yaşın altındaki gruplar ise bebek olarak tanımlanmakta ve buna göre müdahale edilmekte.
Hı hı.
Çocuklarda ve yetişkin grubunda müdahale basamaklarımızda herhangi bir değişiklik yok.
Hı hı.
Yine kısmi tıkanıklık olması durumunda öksürmeye teşvik edilmesi, hastanın yanında kalınmaya dikkat edilmesi oldukça önemli.
<coughs>
Bir de çocuklarda dikkat etmemiz gereken şey, çocuklarla göz teması kurabilmek adına onlarla aynı seviyede olmaya özen göstermeye çalışırız. Çocuğun boyunun bizden kısa olması durumunda yere doğru eğilerek onunla eşit mesafeye gelmeye çalışırız. Bunun dışında bebek gruplarında müdahalemiz elbette ki farklı olacak. Özellikle bebeklerde, bir yaşın altındaki bebeklerde bir kısmi tıkanıklık var ise, yani hali hazırda bir öksürük refleksi var, Nefes alıp verme ile ilgili şu aşamada çok ciddi bir problem e, görmediğimiz durumlarda biz e, pozisyon vererek e, öksürmeye teşviği e, sağlayabiliriz. Çünkü bebek grupları e, bizi çok fazla anlayamayacaklar. E, bu nedenle pozisyon sağlayarak işte bir yan yatış pozisyonu verebiliriz öksürmeyi daha kolaylaştırabilmek adına. Ya da bebeği kucağımıza alıp başını omzumuza yaslayıp daha rahat öksürmesini ve yabancı cismi daha rahat bir şekilde dışarıya atmasını sağlayabiliriz. Tam tıkanıklık gelişmesi durumunda ise yine çocuklarda ve yetişkinlerde uyguladığımız müdahale aynı. Yani beş kez iki kürek kemiği arasına sırt vuruşunun yapılması. Yine bu sırt vuruşunu gerçekleştirirken çocuk ya da yetişkini e, hafif e, öne doğru e, eğerek e, bu uygulamanın gerçekleştirilmesi e, ve bunu takiben beş kez karına bası uygulaması, dönüşümlü olarak bunu tekrar ederiz. E, bebeklerde ise e, karına bası uygulanması genellikle önerilmez. Çünkü bu uygulama e, yarardan çok bebeğin e, iç organlarına zarar vermeye sebep olabilir. Bu nedenle bebekte beş kez sırt vuruşunun yapılması, bunu takiben beş kez göğüs basısının yapılması şeklinde dönüşümlü olarak bebeğin ya da yetişkin ve çocukta da aynı şey geçerlidir. Yabancı cismi çıkarana kadar ya da bu yaş gruplarında bilinç kapanana kadar müdahalenin devam ettirilmesi gerekir. Bilinç kapandığı aşamada e, tabii ki uygulama farklı bir boyuta evrilecek.
Hı hı.
Burada artık e, solunum ve dolaşımı dışarıdan desteklediğimiz temel yaşam desteği uygulamasının başlatılması gerekecek.
Hocam teşekkür ederiz. Programı bitirmeden önce peki sizlerin de eklemek istediği bir şeyler var mı?
Öncelikle ben teşekkür ediyorum davetiniz için. Ee, oldukça önemli bir konu aslında. Ee, günümüzde sıklıkla karşılaştığımız e, ilk yardım müdahalesi gerektiren durumlardan bir tanesi. Her ne kadar uygulama basit gibi görünse de e, hayat kurtarıcı müdahaleler kapsamında aslında değerlendiriyoruz. E, o nedenle e, uygulama basamaklarından elbette ki ayrıca bahsetmek isteriz. Fakat e, bunlar özel bir eğitim e, gerektiren e, durumlardır. Dolayısıyla e, sizin de davetiniz e, vasıtasıyla ben e, halktan kurtarıcılar olarak adlandırdığımız herkesi ilk yardım eğitimi almaya, bu konuda bir farkındalık oluşturmaya da davet etmek istiyorum.
Hı hı.
İlk yardım eğitimini e, Sağlık Bakanlığı bünyesinde belli kurumlardan, e, Sağlık Bakanlığı'nın denetiminde bulunan belli kurumlardan e, alabiliriz.
Hı hı.
E, Devlet kurumları olabilir ya da e, bu konuyla yetkilendirilmiş özel ilk yardım merkezleri olabilir. E, Bu nedenle herkesi ilk yardım eğitimini almaya davet ediyorum.
Kesinlikle çok önemli.
Evet.
Değerli izleyenler, Tut Nefesini programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bugün Sayın Fatma Hocamızla birlikte hayati bir önem taşıyan Heimlich manevrasının öneminden bahsettik. Unutmayın ki doğru müdahale hayat kurtarır. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.